Tabii şoförden başlıyoruz. Bu kaptan şoförümüz tam yirmi beş gündür kesintisiz olarak bizimle birlikte seçim otobüsünde. Sağ olsun gece gündüz demeden on beş saatimizi bu otobüste geçiriyoruz hemen hemen her gün. on beş on altı saat otobüste yaşıyoruz bir nevi. Tabii e, evimizin kaptanı da e, kaptan şoför. Yalnız burada bir sopa var, sürekli bununla oynuyor. Oynama diyoruz ama bozulacak. Bak yine yaptı. Böyle de bir huyu var. Otobüsümüzde bugün dostlar da var tabii dayanışmak için, parti yöneticilerimiz dışında. Akın Bey burada, Diyarbakır eski milletvekilimiz Akın Bey, Akın Birdat. Ee, parti yöneticilerimiz, il başkanımız Ferhat Tunç burada. Tabii ki Yılmaz Güney'in eşi, sevgili eşi Fatoş Hanım burada aramızda dayanışmak için. Bugün otobüsümüzün yolcuları bayağı renkli ve zevkli. Burada basın bölümü. Burada basın birimimiz çalışıyor ve yirmi beş gündür bütün haberleri, mitingin bütün detaylarını buradan size ulaştırıyorlar. Burada tekniğe bakan arkadaşımız, sese bakan arkadaşlarımız. Hem seçim müziklerimizi hem de sesimizi size duyuran arkadaşlarımız bunlar. Ve tabii bir de sunucumuz, anonsçumuz var. Değerli İdris arkadaşımız. Her yerde o duyduğunuz coşkulu ses İdris'e ait. Yola çıktıktan sonra fark etti ki yedi dil biliyormuş. O da bilmiyordu tabii, farkında değildi. Fransızca, Çince, Japonca, Zazaca, Kurmancı ve Türkçe. Çünkü bir Japon köyünde seçim çalışmasına gidince fark etti ki Japoncası çok iyi. Ayrıca korumalarımız tabii. Sağ olsunlar danışmanlarımız. Seçim kampanyası boyunca büyük iş yaptılar, emek yürüttüler. Hepsine burada teşekkür etmek istiyorum. Hepsi sağ olsunlar, gerçekten büyük bir emek, büyük bir çaba ortaya koydu. Bütün o görkemli seçim kampanyasının e, otobüsteki mutfağı bu. Tabii ki e, burada olmayan, otobüste olmayan daha binlerce arkadaşımızın çok özverili çabaları sonucu seçim kampanyamızı tamamlamak üzereyiz. E, umarım bütün bu emekler boşa gitmeyecek ve etkili iyi bir e, sonuç alacağız. Şimdiden hayırlı olsun. Tekrar bütün otobüs ekibine teşekkür ediyorum.
Delil, delil de var.
Tabii bir de Delil arkadaşımız vardı. Şu anda burada yok çünkü dün ayağını düşerek kırdı maalesef ki. İki yerden ayağı kırıldı. Delil arkadaşımız üç G aracılığıyla mitinglerimizin canlı olarak size ulaşmasını sağlıyordu. Ee, sağ olsun miting boyunca e, işini yürüttü. Bir gün kalmıştı. Şimdilik malulen emekli ayrıldı ama herhalde haftaya tekrar çalışmalara, parti çalışmalarına başlar. Ona da geçmiş olsun diyoruz. Ve son olarak bütün görüntüleri size ulaştıran kameraman arkadaşımız. Siz onu göremiyorsunuz. Biz görüyoruz şu anda. Sizin de görmenizi sağlayalım şöyle.
İşte bu arkadaş o ne yapıp edip beni şişman göstermeyi başaran bütün çekimlerde.